Dilan, Engin, Sıla, Can, Şükran, Kürşat, Sezgin. Sadece bu kadar mı? 30 Mayıs'ta yayınladığımız bu videoda Dilan Polat'ın nasıl bu kadar zenginleştiğini anlayamadığımızı söylemiştik. Etik olmadığı için yorumda bulunmamıştık. Ama geldiğimiz günde bu saydığımız isimlerin bir kısmı içeride, bir kısmı da içeri girmek üzere. Hikayenin ana kahramanı Dilan. Dilan'ın iki hikayesi vardı. Babasının zengin biri olduğu ve aslında varlıklı bir aileye sahip olduğu ve babasının annesini öldürdüğü ama her şeyi acılarıyla, tırnaklarıyla kazıya kazıya yaptığıydı. İkincisi kısmen doğruydu. Dilan henüz 12 yaşındayken babası annesini öldürmüştü. Fakat kendisi çalışarak zengin olamamıştı. Kariyerine fotoğrafçı olarak başlamıştı. Sektörde gördüğü bir eksikten doğum fotoğrafçılığına doğru evrilmişti. Bugün öğreniyoruz ki aslında birçok ünlünün fotoğrafını çekmiş, kendine bir çevre de yapmıştı. Lise 2. sınıf öğrencisiyken tanıştığı Polatlardan Engin ile henüz çocuk sayılabilecek yaşta 18'inde dünya evine girdi. 2007 yılına kadar fotoğrafçılığa devam etti. Hikayenin ikinci ana kahramanı Engin. Eşi Dilan'dan 6 yıl sonra yani 2013'te çalışma hayatına başlamış, müteahhit olarak girdiği bu hayatta milyonluk ihalelerle medikal sektörüne geçiş yapmış, kendinden genç iş adamı olarak söz ettirmiştir. Sıla, Can Doğu ve Polatlardan Şükran, Sezgin, Kürşat, Kübra, Doğu ve Polat ailelerinin geçmişlerinde ne iş yaptıklarına dair elle tutulur asla bir bilgi bulunmuyor. İş adamı Engin Polat, eşiyle birlikte medikal sektörünün de verdiği tecrübeyle güzellik sektörüne girmek için kolları sıvıyorlar. Dilan Polat Güzellik Merkezleri 2017 yılında açılmaya başlanıyor. Bu süreçte TikTok paylaşımları da artmaya başlıyor. Sosyal medyadan gelen ün, ünlülerle olan iletişim ve kaynağı belirsiz para hepsi katlanarak büyüyor. Kozmetik markası ve erkekler için güzellik salonları da ekleniyor. Bu kadar kazanılan para harcanmak zorunda. Engin'in aldığı arabalar yetmiyor. Lükslere, sporlara geçiliyor. Yerden gidenler yetmiyor. Kanatlı olan helikopter ve uçağa geçiliyor. Çocuklarını bile alet edecek kadar görgüsüzlüklerini ortaya çıkarıyorlar. Bu da elbette birilerinin gözüne takılacaktı. Önce bir sürü gazeteci tarafından çeşitli iddialar haber programlarında söylenmeye başladı. Bu iddialar arasında yasa dışı bahis, yasaklı madde ticareti ve yüklü miktarda vergi usulsüzlükleri yer alıyordu. Ardından uzun bir süre geçtikten sonra savcılık harekete geçti, aramalar başladı. Bunlardan sonra yine uzun bir süre geçti. Herkes neden bir şey yapılmıyor diye meraklanırken gözaltılar geldi ve şirketlere kayyum atandı. Yargılamalar şu an için vergi usulsüzlükleri üzerine devam ediyor. Olayda hala kara para aklama ve diğer suçlamalar var mı bilmiyoruz.
Olay, mizah malzemesi olarak ve gayet cinsiyetçi bir tavırla Engin paraları kaçırdı, Dilan da görgüsüzlüğünden ele verdi şeklinde yayıldı. Aslında senin, benim, bizim çalışarak, emek ederek geçinmeye çalıştığımız hayattan çalan organize bir örgüt var. Bu ve bunun gibileri umarız bir an önce cezalarını çekerler.